Geçer. Izdırabın sonu yok sanma. Bu alemde geçer. Ömrü fani gibidir. Gün de geçer, dem de geçer. Gam karar eyleyemez. Hande-i hürrem de geçer. Devr-i şadi de geçer. Gussa-i matem de geçer. Gece gündüz yok olur. Anide madem de geçer. Bu tecelli-i hayat aşk ile büktü belini. Çağlayan gözyaşımı, yoksa ki hicran selini. İnleyen sazı kazanın acaba bam telini. Çevrilir deşti kaderle bu şuunun filmi. Ney susar, mey dökülür, gulgule-i cemre geçer. İbret aldın, okudunsa şu yaman dünyadan, nefsini kurtara gör, masjed-i mafihadan. Niyeti hılkati bul aşkı cihan aradan, önü yoktan, sönü yoktan, bu kuru davadan utanır, gayret-i gufranla cehennem de geçer. Ne şeriat, ne tarikat, ne hakikat, ne türe. Süremez hükmünü bunlar yaşadıkça bu küre. Cahilin korku kokan defterini Tanrı düre. Marifet mahkemesinde verilen hükme göre cenneti iflas eder. Efsane-i Adem de geçer. Serseri neyzenin aşkınla kulak ver sözüne. Girmemiştir bu avalim vedai gözüne. Cehlinin kudreti baktırmadı kendi özüne. Pir olur saki gül çehre bakılmaz yüzüne. Hak olur pir-i muğan, sohbeti hemdemde geçer.